Şimdi çok uzun yollar aşarak komşuma <laughs> bayram kahvaltısı için yardıma gidiyorum. Ayaz Bey günaydın. Haliyet ruhiyeniz nasıl? İyisinizdir inşallah. Otur. Bekle diğer taraftan. Gideyim geleyim. Şimdi bayram kahvaltısında teyzemlerdeymişiz, yani komşumuzda. O sebeple şimdi ben komşumuza gidiyorum bayram kahvaltısına yardım etmeye. Öyle şimdi gidiyoruz. Şimdi bakalım. Canım yaprak dolmasıyla baklava istiyor. Bunlar sadece benim canım bayramda istiyor. Mesela ben normalde baklava sevmem ama bir tek bayramda baklava yiyesim geliyor. Çok saçma. Günaydın civcivler. Arkadaşlar biz kaymağı ısıtmıştık. Böyle bir şey olmuş. Tereyağına dönmüş. Anlamadım nasıl olmuş. Baklava tekleme.
Baba hadi.
Sırf sizin için. Yoksa sabahın köründe kalkıp baklava yemem yani. Zeytinyağlı dolma ama yersem beni öldürebilirler. Günaydın arkadaşlar. Saçım kabarmış çok. Şimdi ben tekrar uyumuşum. Sonrasında tekrar uyandım. Şimdi saat kaç? Saat 3'ü çeyrek falan geçiyor. Biz çıkacağız şimdi. Amcamlara gideceğiz. Oradan sonra da tekrar dönüp eve geleceğiz. Bu kadar yani şimdi. Öyle. Bence güzel olacak.
Bence çok kötü olur.
Yaprak dolması yok. Dolaptaki dolma nerede?
Ayaz felitmiş diyeceğim sana.
Dolaptaki dolma nerede? Şimdi
40 lira. 42 he. Yine bir şey atmışsın. Trabzon gezisi mi attın?
evet, Trabzon.
Ben niye yokum? Ben niye görmedim onu peki?
Bildirimleri kapatmışsındır baba.
Aha, Trabzon. Bilmem kaçıncı gelişim.
Trabzon'a gidiyormuşuz. Baba izleme şimdi.
Dur.
Saat. Özkuş. Baba ne oldu ki?
Şimdi amcamlara gidiyoruz. Orada sarmayla tatlı yiyeceğim arkadaşlar, görürsünüz. Karıştıracağım ikisini, çok merak ediyorum nasıl olacak. Biz de şimdi babam dedi ki pislik yapma. <laughs> O yüzden yengemler de yapabilirim kimsenin haberi olmadan. Babam hala diğer videodaki portakal suyunda. Gerçekten. Şimdi gidiyoruz. Selam canım. Ne haber? <laughs> İyi bayramlar. Şimdi amcamlara geldik. Birazdan işte burada oturacağız biraz öyle. Sadece bilgi vermek istedim. Çok güzel. Osman. Bu Osman benden daha yaşlı. Ama 18 yaşında vardır bence. Öyle şu an salladım ama bence fazla. Bayağı büyük yani. Osman.
Dolmalarımı metheder misin lütfen?
Halamın dolmaları çok güzel. Çok ince.
Yengemle.
Yengemle beraber yaptıkları dolma çok güzel.
Bir tane de ben sanki yengem tatlısı bir tık.
Bir tane de Elif sarmış. En kötüsü hangisiyse onu sarmıştır diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu şerbete batırıp yiyeceğim.
Bir Dilara iki. Sen çatalı koy götür de.
Tatlı şerbetiyle dolma çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size.
Ne var sen
Yeterli. Yengemlerden çıktık. Nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyoruz.
Herkese iyi bayramlar.
Nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyoruz. O yüzden teyzemlerin köy gibi olan yerine geldik.
Köy gibi.
Merhaba. Hoş bulduk. Vloguma merhaba deyin lan. Hoş gel. Aa, sen yeni geldin.
Yes.
Evet, hoş geldin. Hoş bulduk.
Anam ben senin bayramlarını
Öpeyim. Öp. Ver elini öpeyim.
Öp Dilara.
Öpeyim. Sağ ol, Bismillah. Koyun. Tavuklar var. Ben tavuklardan çok korkarım.
İlk önce beni sevdim.
Para yok ama.
Bir ay sonra Euro'yla. Ne yapayım? Ver para. Maaşlı kadınsın. Beni hiç alakadar etmiyor. Bir ay sonra gel. Üç tane öpeyim. Çal. Bir ay sonra. Lila. Öp. Aferin. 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 Oh.
Ne yaptın? Saçlarını karıştırdın.
Düşüyordum az kalsın. Ay düştü. Keşfediyor. Burada ekilen şeyler var. Fideler. Burada çocuklar top oynuyor. Herkes... Orada yiyeceğim.
Böreğin kenarı.
Salatalık, ne var salatalık?
Sen mi yedin kız?
Böreğin kenarı geldiği gibi yendi bitti. Bu yemiş. Yedi yani.
Kim yedi kız?
Yeğenim cüzdanda ne var? Getir bana hele bir.
He?
Kerem Kerem.
Cüzdanda ne var? Getir bana hele bir.
Yok, içi boş.
Dayı sen şimdi.
Dolma mı?
Safari ha?
Dolma getir.
Koyayım mı sana?
Abi sandalye al.
Çok yoruldum, buraya kalkamazsın.
Vallahi çok yoruldum arkadaşlar.
Aynen.
Çok mahvoldum.
Ya ne oldu? Ben sana dedim bak direkt tencereyle ortaya koy.
Dolmayı mı?
Kurban yok da gitti bahçenin işi.
Biter. Allah biter iş gerektirir.
Daha bir tencere de pişmemiş var evde.
Ha, tamam o zaman yedek
Zeynep, Zeynep.
Getir getir dolmayı tencereyle alabilir miyiz?
Gel Mustafa.
Tepsiyle su böreğini alalım.
Allah ben buradayım ya.
Zaten az işin götürdük
Lila.
Ben şerbeti sevmiyorum hocam.
tamam Ya.
Ne var? Ne var Lila nerede?
Şunun için koy. Kapak fotoğrafım.
Meryem'i de
Vlogdayım.
Nereden bulacağım bu kadar adam?
Bak, cimrilik yapmam. Ver lan tencereyi. Tencereyi ver.
Kim? He, onun altına giriyor.
Suat abi gel Suat abi.
Ne emeklerle sarıldı biliyor musun?
Böreğine bakacağım.
Bilmiyorum, baklavayı çok beğendiler. Baklavaya.
He, ondan mı oldu? He, anladım.
Oluyor oluyor. Oluyor oluyor.
Ayrı vereyim mi?
Baklava dilimi küçük ondan mı acaba?
Sen arkada git.
Saat vereyim mi?
Ben su böreğine 7 veriyorum.
Ne vereyim? Kahve de senin.
Peki baklava kaç? Baklava kaç Ya onu söylemedim.
Su verelim diyelim. Bardağı
Gerçekten doğrusunu söylemezsin zaten. Lan Dilara.
Su böreği 7. Zeytinyağlı 9,5.
Bırak şunu, bırak şu elimdeki su böreğini çabuk.
Allah su böreği ben şey verdim. 9 verdim, kötü mü?
Su böreği ısınsaydı daha iyi olurdu, fırın çalışmıyor.
Evet, sıcak ve çıtır olsaydı daha iyi olurdu.
Ama ben beğendiğim gibi olmuş. Ben sevdim. 9 verdim.
Ha.
Su getir Meryem.
Zeytinyağlıya 9,5 verdim.
Tamam o da 9.
Tatlıdan yemedim. Ben cevizli baklava sevmiyorum.
Bir tane tadına bak hele. Merak ettim.
Bakayım şunu yiyeyim.
Tavuk yapacağım, tavuk. Diyorlar, bulmuşlar sanki başka yerde. Bir de lafa ediyorlar. <laughs> Bitirdim.
Baklavaya 8 veriyorum.
Alper koyayım mı tatlı?
Sanki sen yaptın, sen savunuyorsun ya.
Annem yaptı.
Yazık Lila'ma. Çok yedim. Belki siz de şu an 10 tane zeytinyağlı yemişimdir. Maşallah. Ben çok korkarım. En korktuğum hayvan tavuk. Uy. Dönüp dolaşıp tekrardan teyzemlere geldik, komşumuza. Burayla bayramlaşacağız. Sonradan evimize geçeceğiz. Umarım. Şimdi tekrar tatlı.
Maalesef. Yok.
İyi bayramlar da takipçilerine. Selam canım. Şimdi de bizim balkondaki masayı bahçeye alacağız. Bunu. Ne? Şimşek düşmüş üstüne. Şimdi masayı bahçeye çıkartıyoruz. Bahçede oturma zamanı gelmiş. Eğer yağmur yağmazsa. Çünkü her almaya şey yaptığımız akşamda yağmur yağıyor. Aynen. Kedi içeri girmiş ya. Selam paşa. Selam ver. Oy dur ya dur. Dur oğlum. Gel buraya. Oo. Ayaz çay ister misin Ayaz? Şimdi Görkem abimle onların civcivler çıkmaya başlamış. Onlara bakmaya gidiyoruz. Onlardan çıkanları alacağız. Birkaç sularında civcivlerin çıkmasını beklerken Görkem abimle yemek yemeye karar verdik.
10 tane
Ve tek açık olan yer Burger ve Domino's olduğu için tercihimizi Burger'dan yana kullandık. Saat şu anda 10 sularında. 10'u 10 geçiyor. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bu kadar. Civcive bakın. Çok küçük, oyuncak gibi. Allah'ım çok şirin. Çok şirin. Çok bağırıyor. Aa, sustu. Tamam yavrum, tamam. Tamam, sakin ol. Lan atlayacak. Atlayacak. Ay. Tamam, korkmuyorum ben. Üstüne gazetesini sereceğiz civciv hanımın. Gayet iyi oldu yani. Hı.
Tamam.
Tamam mı?
Civciv Hanım biraz susar mısınız lütfen? Başım ağrıdı. Civcivlerin yanında çok ses yapınca hayvanlar bir anda kas katılıyorlarmış. Çok şey değil mi? Çok canice bir ölüm. Düşünsene ben burada çığlık atsam hayvan yüreğine inip gidecek yani. Ne? Civciv Hanım rica etsem susar mısınız? Yoksa birazdan yani bu son ötüşünüz falan olabilir yani.
Ya koymam lazım.
Nerede? Yuvası için ampul yaktık ki ısınsın. Ama susmuyor bu gerçekten. Umarım bu son... İyi geceler tavuk. Yem bile elimizle öğüttük. Cidden civciv ölürse çok üzülürüm. Ya benim için çok büyük bir hayal kırıklığı.
Ama çok hayvan.
Var.
Niye? Lan can mı çekişiyor bu? Çok güzeller. Diye filtre kahve.
Nerede?
Ödül. Güzel.
Hangi marka?
Civcivin yemini verdik, mamasını koyduk, suyunu koyduk. Su içmeyi öğrettik. Yuvasını yaptık. Civcivin yani. Gideceğiz eve umarım. Bu da tavuğun yemi. Çok fazla geldi. O yüzden onu tekrardan evlerindeki tavuklara götüreceğiz. Öyle umut ediyorum. Şimdi gideceğiz.